Elazığ'da virajı alamayan kadın sürücü, otomobiliyle bir apartmanın bahçesine uçtu. Kazada ikisi çocuk üç kişi yaralandı. Kaza, Merkez Fevzi Çakmak Mahallesi Dönertaş Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, virajı alamayan kadın sürücü, yirmi üç A B sıfır yetmiş sekiz plakalı otomobiliyle bir apartmanın bahçesine uçtu. Kazada sürücü ve iki çocuğu yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar, olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri, olay yerinde kazayla ilgili inceleme yaptı.